Nerede? En yaşlımız kim, en yaşlımız? Abi kimse de yaşlıyım demiyor ki. Nasıl, bir dakika durun, bir saniye sakin. Kim takar? Annesi babası sağ olması lazımmış. Yüzük takacak kişinin adet böyleymiş. Anne baba sağ mı efendim? Yok ya dedi. <laughs> Nur içinde yatsın, Allah rahmet eylesin. Anne baba sağ mı? Nur içinde yatsın. Ne yapacağız ya? Yüzük takacak oğlum, olmuyor bu iş, ben size söyleyeyim. Kutuyu da açtık ama takamayacağız bu yüzükleri. Peki arkadaşlar, sanatçılarımız taksın mı? Sevgili Maral'la sevgili Volkan, buyurun.
Evet, bence de.
Buyurun. Buyurun, ikiniz de böyle alayım ben. Daha güzel mi olacak ya? Birine biriniz takın, birine biriniz takın işte. Ben çekildim aradan. Hadi bakalım. Damada kim takıyor? Volkan takıyor. Kızımıza da Maral takıyor. Evet. Ben keseyim mi? Abi kesmiyor makas.
Ha, evet evet.
Makas kesmiyor.
Kesmez, adettir bu.
Kesmiyor abi makas. Kesmiyor makas abi. <laughs> Size vereceğim. İlk yolluğumuzu alacağız. Makas kesmiyor abi. Kesmiyor makas çocuklar. Köyden gelenler. Arıyor, cüzdanı bulamıyor. <laughs> Gösterme, göstermeden, göstermeden. O çok be oğlum, ne yapıyorsun ya? O çok ya, o çok ya. Makas kesmiyor, kesmiyor. Şöyle bak, o çok şuradan. Şuradan o çok. Şöyle, şöyle ikisini vereceksin. Kesmiyor. Evet, aldık, aldık, aldık. Ey maşallah, 30 lira aldık abicim. Bu benim değil. Sizin hakkınız efendim. Bir kenarda saklayacaksınız. Harcamayacağınızı biliyoruz. Şöyle koyalım, aman alma. Aman alma. Keselim mi? Kesmesin mi? Kesmesin mi? Ya iyi de ben de bekar adam kesmez ki ya. Gel dayısı gel. Gel. Gel dayısı gel gel. Gel hadi. Hadi Allah tamamını neredesin inşallah torunlarınızı bıcık bıcık seversiniz. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Abi ondan şimdi ver ver bir küçük parça alacağız ondan. Sen mi aldın parçayı? O ne kadar uzunsa olmaz. Ver, ver minnacık. Benim burada kızlarım var, hepsi bekar. Bu Azize için. Ver. Bu Özlem için. Ver. İlkay'a şöyle en küçüğünden kesmem lazım. Ver. Aygül'e şöyle keseyim. Ver. Başka kaldı mı? Bir öbür kızımız Gürkan'a da şu kadar kestim. Hadi bakalım. Reklam mı arkadaşlar? Vallahi burada. Bak bak bak. Burada. Sevgili izleyenler, kısa bir ara veriyoruz. Pazartesi günü gençlerimizi inşallah burada nikahlarını kıyacağız. Gelinliğini giydireceğiz, damatlarını giydireceğiz.